Herkese merhaba arkadaşlar. Telefon almak istiyorsunuz. Özellikle yaz dönemi geldi ve telefon alma sayıları bu zamanlarda çok artıyor. Hangi telefon alacağınıza karar veremediyseniz bu videolarda üçer adet telefon konuk alıyorum her bütçe aralığında ve sizlere kendi deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bu videoların hiçbiri reklam değil, tamamen kendi tecrübem ve kendi paramla aldığım telefonlar. O yüzden bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı kesinlikle unutmayın. Bütün sorulara en hızlı şekilde geri dönüyorum. Gerekiyorsa siz ne için, ne kadar bütçeniz var aşağıya yazın. Telefonda ne için kullanacağınızı yazın. Ben size en uygun telefonu öneririm. Şimdi pahalıdan ucuza doğru gidelim. İlk telefonumuz Xiaomi on dört T Pro. altı nokta altmış yedi inç AMOLED bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki çözünürlüğünde ekranı, dört yüz kırk altı P P I piksel yoğunluğu, yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızımız var. yüzde seksen dokuz ekran gövde oranımız ve dört bin nit tepe parlaklığımız var. Telefonun ekranının yüz kırk dört hertz olması ve çözünürlüğünün yüksek olması kendini kullanırken direkt olarak hissettiriyor zaten. Ayrıca bu fiyat bandındaki en yüksek yenileme hızına sahip ekranlar bu telefonda var arkadaşlar ve gerçekten yüz yirmi hertz'den yüz kırk dört hertz'e geçtiğinizi hissediyorsunuz. Telefonun ekranı çok akıcı, oyun oynarken çok iyi hissiyat veriyor çünkü yüz yirmi F P S'lerde oyun değerleri aldığınız zaman yüz kırk dört hertz ekranda oyun oynamak gerçekten daha keyifli oluyor. Ayrıca video izlemek, telefonla yaptığınız bütün işler gerçekten çok zevkli oluyor. Yani telefonun ekranı gerçekten fiyatın hakkını veriyor. Hem çözünürlük olsun, hem parlaklık olsun, hem akıcılık olsun, video izlerken ki renk kalitesi olsun, her şeyle hakkını verdiğini ben düşünüyorum. Şimdi gelelim pil kısmına. beş bin miliamper pilimiz var. yüz yirmi watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Bu telefonun en büyük artılarından bir tanesi yüz yirmi watt'ı desteklemesi. yirmi dakikada neredeyse şarjı tamamen doluyor. Yani sıfırdan yüze yirmi dakikada tamamen dolmuş oluyor. Bu çok büyük bir avantaj. beş bin miliamper sabah telefonu şarjdan çektiğinde akşam tekrardan telefonu şarja takmanı gerektirse de gün içinde şarja ihtiyacın varsa on dakika bile bir yerde telefonu şarja takarak gerçekten çok uzun ömürlü bir pil elde etmiş oluyorsun. Yani yüz yirmi watt büyük bir avantaj. Ayrıca beş bin miliamper olması keşke altı bin olsaydı dedirtiyor ama yine de bir günü çıkartabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir avantaj. Bu telefon direkt olarak oyun telefonu olmadığı için oyun oynadığınız zaman piliniz daha hızlı bitebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. İşlemci kısmında MediaTek Dimensity dokuz bin üç yüz Plus işlemcimiz üç nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci. on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki depolaması var. U F S dört nokta sıfırda depolama biçimimiz var. Arkadaşlar işlemcinin hızı gayet iyi. Oyunlarda yüksek F P S değerlerine ulaşıyor ama direkt olarak oyun telefonu olmadığı için soğutma sistemi de Poco'lardan farklı olduğu için oyun oynarken birazcık daha fazla ısınıyor. on beşinci dakikadan sonra gerçekten hissedilebilir bir sıcaklığa ulaşıyor. Bir performans düşüşüne sebep olmuyor ama direkt olarak oyun telefonu değil, bunu baştan söyleyeyim.
on iki gigabayt RAM'e sahip olması ve aynı zamanda üç nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilmesi uzun yıllar boyunca bu telefonun güncelleme almasına yardımcı olur. Telefonun uygulamalara giriş hızı gerçekten iyi, kaliteli, işlemcinin performansı çok yüksek. Normal kullanımda da ısınma, kasma, donma, takılma gibi şeyleri zaten yaşamıyorsunuz. Yeni çıkan bir işlemci, yeni bir telefon, bu yüzden uzun zaman boyunca performansının yüksek kalacağını ben düşünüyorum. Kamera kısmında elli megapiksel bir altı diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, üçüncü kameramız elli megapiksel iki nokta sıfır diyaframa sahip, ön kameramız da otuz iki megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Hem ön hem arka ile çektiğim fotoğraf ve videolar beni gerçekten memnun etti. Bir de üstelik bu telefonda hem yapay zeka var. Telefonla çektiğiniz fotoğraflardan daha sonradan çok iyi oynamalar yapabiliyorsunuz. Yapay zekadan gerçekten iyi faydalanabiliyorsunuz. Hem de arka kamera ve ön kameranın çözünürlüğü yüksek olduğu için çektiğiniz fotoğraflarda gerçekten kaliteli çıkıyor. Video tarafında stabilizasyon kalitesi benim hoşuma gitti. Videolar gayet dengeli çekiyor. Mikrofon kalitesi bence gayet yukarıda. Bir de lensler arasındaki geçişi de bence çok iyi yapıyor. Zoom performansına da iyi demek doğru olacak. Bir de bu telefonda Pro çekim modu var. Zaten telefon on dört T Pro, aslında orada Pro takısı buradan da aklınıza gelebilir. Pro modu sayesinde eğer kamerayı gerçekten kullanmayı biliyorsanız sinematik görüntüler elde edebilir ve çok kaliteli videolar çıkartabilirsiniz. Bu da büyük bir avantaj. Düşük ışıktaki performans da gayet iyi. Yani telefonun kamerası, işlemcisi, ekranı çok iyi, pili birazcık daha iyi olabilirdi ama genel olarak bence telefon tam bir fiyat performans telefonu. İkinci telefonumuza gelelim arkadaşlar. İkinci telefonumuz Honor iki yüz Pro. Kendi fiyat bandındaki en iyi telefonlardan birisi, adından sıkça bahsettiriyor ve gerçekten çok iyi özellikleri var. üç adet elli megapiksel kamerası, yapay zeka ile desteklenmiş, portre fotoğraflarda çok iyi işler çıkartıyor. Ekran gerçekten hem çözünürlük hem akıcılık olarak çok iyi ve üstelik farklı bir teknoloji kullanmışlar. Göz konforuna çok önem vermişler. beş bin iki yüz miliamper pili bir gün rahat çıkartıyor. Snapdragon sekiz S Gen üçte bir işlemcisi var. Oyunlarda ve uygulama açılış hızlarında gerçekten çok iyi işler çıkartıyor arkadaşlar. Bu telefonun asıl iddialı olduğu kısım portre fotoğraflar, yani kamera konusunda çok iddialılar. iki adet rengi var. Okyanus mavisi ve siyah. Ben siyahçıyım. Tabii ki bu tamamen zevk meselesi arkadaşlar. Arkada elli elli on iki üç adet kamera, ön taraftaki kameramız da elli megapiksel. Arkadaki ilk kameramız elli megapiksel bir nokta dokuz diyafram değerine sahip. İkinci kameramız elli megapiksel iki nokta dört diyaframa sahip. Üçüncü kameramız da on iki megapiksel arkadaşlar. Ön kameramız da elli megapiksel iki nokta bir diyafram değerine sahip. Kamerayla çekilen fotoğraf ve videolar gerçekten çok iyi sonuçlar veriyor. Özellikle portre fotoğraflarda çok iyi işler çıkartıyorlar. Yapay zekanın da destekliyor olması zaten büyük bir kalite farkını ortaya koyuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu telefon Honor iki yüz Pro dediğiniz zaman insanların aklına hemen zaten kamera kalitesi geliyor. Video konusundaki stabilizasyonu, kamera konusundaki gerçekten kaliteli çekimler yapabiliyor olması piyasada iyi bir yer edinmesine sebep oldu arkadaşlar. Özellikle bu fiyat bandındaki en iyi kameralardan birini sunuyor olması da bence büyük bir avantaj. Sizin için kamera ön plandaysa Honor iki yüz Pro direkt olarak aklınıza gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ekranımız altı nokta yedi inç dört bin nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. yüz yirmi hertz yenileme hızı var arkadaşlar ve H D R on Plus'ı destekliyor. dört yüz otuz yedi P P I değerimiz iki bin yedi yüze bin iki yüz yirmi dörtte çözünürlük. Arkadaşlar telefonun ekranı gerçekten iyi, akıcı ve oyun oynarken ki hissiyatı da güzel. Şimdi yüz yirmi hertz olmasının yanı sıra çözünürlüğünün yüksek olması, akıcı olması, renkleri iyi veriyor olması büyük bir avantaj. Kavisli bir ekrana sahip olduğu için de sonsuz bir görünüm sunuyor. Yani gerçekten kullanırken hissediyorsunuz ekran kaliteli, parlaklık değeri çok iyi. H D R on Plus'ta desteklediği için çok uzun zamanlar bu ekran yeni çıkacak olan kameraların çektiği görüntüleri bile destekler diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ekran gövde oranı da bence çok iyi. Kavisli olması zaten bu işe yarıyor. Şimdi gelelim işlemci tarafına. Snapdragon sekiz S Gen üç bir işlemcimiz var. İşlemci arkadaşlar gerçekten dört nanometre ve iyi bir performans sunuyor. on iki gigabayt RAM'inin olması, işlemcinin hızının yüksek olması bu telefonun uzun dönem boyunca size yanınızda ve de gerçekten de dayanacağını gösteriyor. Şimdi Snapdragon gerçekten kaliteli bir işlemci. Özellikle mobil piyasada Snapdragon dediğiniz zaman satışlarda bile artış oluyor. Çünkü yapay zeka özelliklerini destekliyor. Uzun zamanlar boyunca güncelleme alıyor. Performans çok iyi veriyor. Yani Snapdragon isim ve gerçekten de marka olarak yer edinmiş bir işlemci. Bu yüzden büyük bir avantaj. beş bin iki yüz miliamperde pilimiz var. Genel olarak teknik özelliklere bakacak olursak da arkadaşlar ekranımız altı nokta yetmiş sekiz inç iki bin yedi yüze bin iki yüz yirmi dört çözünürlüğünde AMOLED yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. İşlemcimiz Snapdragon sekiz S Gen üç bir işlemci, üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Adreno yedi yüz otuz beş G P U'su var. on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki depolaması var. Arkada elli elli on iki üç adet kameramız. Ön kameramızda yine elli megapiksel arkadaşlar. Pilimiz de beş bin iki yüz miliamper. Honor iki yüz Pro'nun da ben tam bir fiyat performans telefonu olduğunu düşünüyorum. Aldığınız zaman kendi fiyat bandındaki en iyi performansı vereceğini düşünüyorum. Pili iyi dayanıyor, ekran gerçekten kaliteli, işlemci gerçekten kaliteli, kamera performansı zaten çok iyi. Özellikle hem arka hem ön kameranın fotoğraf kalitesi kendinden sıkça bahsettiriyor. Kamerayla işiniz varsa Honor iki yüz Pro'ya muhakkak bakın derim. Şimdi gelelim üçüncü telefonumuza, poco X yedi Pro. altı nokta altmış yedi inç AMOLED bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki çözünürlüğünde ekranı, yüz yirmi hertz yenileme hızı, dört yüz kırk altı P P I'de piksel yoğunluğu var. üç bin iki yüz nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. yüzde seksen sekiz nokta elli sekizde ekran gövde oranımız var. Arkadaşlar Poco X yedi Pro'nun ve on dört T Pro'nun kutu içeriği dolu dolu. Telefonun kendisi, şarj aleti, şarj kablosu ve kılıfı çıkıyor. Telefonun kendisi çıkıyor deyince biraz komik oluyor ama <laughs> ileride belki onu da vermezler yani üzücü bir şekilde. Telefonun ekran kalitesi bir buçuk K. Bence çözünürlük olarak gerçekten iyi. dört yüz kırk altı P P I değer de çok iyi. yüz yirmi hertz olması da oyunlarda zaten yüksek performans verdiği için akıcı bir görüntü sağlıyor. Fiyatı ön Fiyatı baz alırsanız bu fiyat bandındaki en iyi ekranlardan bir tanesi. Özellikle ekranı kullanırken verdiği hissiyat bence çok akıcı, kaliteli ve renkleri de canlı canlı vermesi gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım, bazen sesim kayabilir, özür dilerim. Pilimiz altı bin miliamper, bir günü rahat çıkartıyor. Eğer oyun oynuyorsanız sabah telefonu şarjdan çıkarttığında akşam tekrar şarja takman gerekebilir. Ama doksan watt hızlı şarj desteklediği için kırk iki dakikada zaten şarjı tamamen doluyor. Yani standart kullanıcılar bir buçuk güne kadar kullanabilir ama çok yoğun kullanıyorsanız ve pil şarj konusunda bir ihtiyacınız doğarsa da yarım saat bile şarja takmanız bu telefonu gerçekten uzun dönem kullanmanızda size yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. İşlemcimiz MediaTek Dimensity sekiz bin dört yüz Ultra üç nokta yirmi beş gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci. on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on iki depolaması var. Burada da U F S dört sıfırı destekliyor yine arkadaşlar. İşlemcinin hızı gerçekten çok iyi. P U B G'de yüz yirmi F P S veriyor, Diablo'da doksan F P S'lere çıkıyor. Birçok oyunda doksan F P S ve üzerini veriyor. Üstelik soğutma sistemi sayesinde ısınma, kasma, donma yaşamıyorsunuz. Yüksek kalitede oyun oynarsanız yirminci dakikadan sonra elle hissedilebilir bir sıcaklığa ulaşıyorsunuz. Ama bu durumda F P S düşüşlerine sebebiyet vermiyor. Bence işlemcisi uzun yıllar boyunca güncelleme alır, birçok oyunu kaldırır, birçok programı rahat rahat çalıştırır. Yani uzun ömürlü bir işlemci istiyorsanız bu telefonu tercih edebilirsiniz. Kendi fiyat bandında en iyi oyunları oynatan telefonlardan biri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle F P S değerleri yüksek ve yüz yirmi hertz ekrana sahip olması da oyun oynamayı çok daha keyifli hale getiriyor. Pili de oyunlarda çok hızlı tükenmiyor ama tükendiği zaman da tabii ki doksan watt olması çok büyük bir avantaj oluşturuyor bence. Kamera kısmına gelelim. elli megapiksel bir beş diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız sekiz megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, ön kameramız da yirmi megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Şimdi bu fiyat bandına geçtiğiniz zaman tabii ki birçok şey sizi memnun edebilir ama kamera konusunda bir takım eksiklikleri olduğunu da kabul etmek lazım. Özellikle ön tarafın bin seksene otuz çekiyor olması beni birazcık üzdü. Burada en azından dört K yirmi dört F P S olabilirdi, dört K otuz olabilirdi diye düşünüyorum. Yani bin seksene altmış olsa yine eleştirecektim ama bin seksene altmış da yine iyidir yani bin seksene otuzdan. Onun dışında arka tarafın video kalitesi, fotoğraf kalitesi çok iyi. Ön kameranın fotoğraf kalitesi gerçekten iyi. Arka tarafla çektiğiniz videolarda stabilizasyon iyi, mikrofon kalitesi iyi, hem gündüz hem düşük ışıkta gerçekten iyi performans veriyor. Özellikle gece çekilen fotoğraflarda beni çok şaşırttı, çok iyi performanslar çıkartıyor. Birçok telefonla kıyaslama videosu çektim ve fotoğraf konusunda gerçekten geri kalmıyor. Hem ön hem arka kameradan bahsediyorum. Video konusunda arka kamerayı kullanmanız gerekiyor. Yani bir yerde video çekerken arka kamerayı kullanarak çekerseniz gerçekten çok daha iyi yaparsınız. Çünkü ön tarafın bin seksen otuz çekiyor olması maalesef bir dezavantaj. Direkt olarak kamera için alınabilecek bir telefon değil ama hani oyun performansı veriyor. Gittiğiniz yerlerde de fotoğraf video çekerken beni mahcup etmesin diyorsanız da yine sizi gayet iyi bir şekilde idare eder.
Özellikle bir kez daha söylüyorum. Bu fiyat bandında işlemci performansı, ekran performansı, pil performansı ve arka kameranın performansı beni çok şaşırttı. Bence X yedi Pro eğer zamlanmazsa tam bir fiyat performans telefonu. Aldığınız zaman uzun yıllar boyunca dayanır. Oyun oynayanların da hiç düşünmeden alması gerekti- gerektiğini düşündüğüm bir telefon açıkçası. Bugün benim anlatmak istediklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.